Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan, GA Gaming'in başka bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bully Anniversary Edition'da herhalde. Ona kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son nerede kaldığımı cidden bilmiyorum. Ne alt yaptım, ne ettim bilmiyorum. <laughs> Evet. Ne yaptım cidden bilmiyorum. Şu an ne yapacağımızı biliyorum ama. Yeni hala ön tanıtımındayız arkadaşlar. Şu an bize oyundaki yan görevlerden nasıl para, hani yan görevleri gösteriyor şu an bize. Bekliyoruz. Evet, çünkü üstte yazıyor. Kabul ediyorum. Ver. Paket verdi bize bir tane. Onu götümüze soktuk. <laughs> Arkadaşlar benim suçum değil. Oyunun şey bu. Ağzına sıçacağım şimdi burada. Neyse. Gidelim bu paketi verelim. Birine vermemizi istedi. Gidelim bu paketi verelim. Bu bir dakika. Selam aşkım. Evet, paketi bu kıza vereceğiz. Ve bunun karşılığında para alacağız. Kız bu verecek parayı, kız verdi parayı. <clears throat> Bunları arkadaşlar yaparak para kazanabileceğimizi söylediler oyunda. Hani oyun öyle gösterdi. Şimdi dersi bekleyelim oyunda. Hani yan görevleri tanıttı işte. Tabii ben bu yan görevlerin hiçbirini yapmayacağım. Ben ana görevden devam edeceğim sadece. Benim yanımda çiçek alayım ben ya. Para harcamadan çiçek, burada arkadaşlar çiçek vererek kızları etkileyerek ekstra konuşamadım. Ekstradan can kazanabilirsiniz. Onu da <clears throat> bedava çiçek almak için buradan alabilirsiniz. 3 tane şimdi yeter. Tabii ben burada öyle bir şey yapmayacağım. Belki video dışı yapayım çünkü YouTube'un kurallarına göre sıkıntı çıkabilir. Dersimize bakalım. Umarım yapabileceğim bir derstir oyunda. Bakalım hangi ders. Ve resim dersi. Gidelim yapalım. Yay. Resim dersini severim ben. Kolay olduğu için. <laughs> Oyunda kolay yalnız gerçek hayatta o kadar kolay değil. Tamam. Bir bok anlamadım ama neyse. Başladım şimdi. Yiyip direkt yarısını şuradan güm diye çizelim. <clears throat> Bunu buraya yapalım. Sonra gelelim bunu böyle yapalım. Güm. Olmadı hiçbir şey. Güm bitti. <laughs> Çok iyi. Biz bu ilk herhalde resim dersimiz herhalde bu oyunda. Bakalım öyle miymiş? Öyleymiş. Etkilendi bizim resmimizden.
Evet şimdi nasıl, şimdi şey gösterecek, can kazanma şeyini gösterecek. Öp beni. Ve evet arkadaşlar bakın, canımızın yanında %30'luk bir sarı bar çıktı. O da canımızı ikiye katlıyor. Hani bu ders fullince canımız artık fulleniyor. Hani canımızın bu sarı şey tamamını kaplıyor. İki tane canımız olmuş oluyor. Tek farkı hani, yani arkadaşlar şey gibi düşünün. Armor gibi düşünün. Armor'u şey yapınca nasıl şey oluyorsa. Görev ne? Nerede? Yurtta. Erkek yurdunda. Ama bekleyeceğim ben biraz. Hadi gideyim yapayım. Ağzına sesim burada. Aman. Hocam ben bir şey yapmadım. O dövdü ilk önce. İlk önce o dövdü. Bırak lan peşimi. Selam aşkım. <laughs> Gidelim şu görevi alalım arkadaşlar. Hocam ne yapıyorsunuz siz ya? O bu sanki kimya hocasıydı. Hemen görevi alalım. Yine bir şey, yine çocuğu aşağılıyor. Bu görev hangi görevde hatırlamıyorum.
Cry, little girl. Oh, look out. Here comes Jimmy. Just knock it off, Gary. You're out of line. Oh, I'm sorry. I didn't realize I was hanging out with
Bu oyunun sonunu zaten biliyorsunuz. Ama ben yine bir şey demeyeceğim.
Boring?
Hani eski oyun olduğunu bizden biliyorsunuz arkadaşlar. Ama ben yine de oynayayım dedim çünkü arkadaşlar tek kullanabildiğim platform Android ve eski oyun olması pek önemli değil. Çünkü her insan farklı çeker diye. Ben bu oyunları yeniden çekmemi istedim. O yüzden her insan farklı çektiği için. Evet. Hadi.
I've got a good idea for something fun. Let's go out and torment really helpless and unfortunate.
Hı.
That homeless guy. Come on. You coming, little Petey? Come on, I'm sorry. I'll give you a kiss. Is that what you want? Shut up. Come on.
Hadi hadi. Bir şey yaptım muhtemelen PT <laughs> özür dilemedi falan. Onu söyledi. Şimdi ne yapacağız biz abi? Umarım ders başlamadan görev bitirelim çünkü biyoloji dersi var oyunda. Ve ben o görevi çok seviyorum. Onun için yok lan biyoloji bu, yok beden dersi vardı. Oyunda yağmur yağıyor, çok güzel.
Bakalım. Aa, bu görevi biliyorum. <clears throat> Bu görev yeni harekete kazanacağız. Okulda böyle bir niye var ki?
Where is this?
Yani okuldan kaçmayalım diye şey yapmış arkadaşlar, üstte gördünüz mü? <laughs> Duvarların tarafına diken teller çekmişler.
So I guess the rumors are true, Jimmy. Your dad does live on campus. You jerk! Ow!
<laughs>
Let's leave this guy to his welfare payments. Come on, let's get out of here.
Just get out of here, kid.
Why should I?
Because otherwise I'll kill you.
What's your problem?
Problem ne?
That's a long story. You got any liquor?
No. 15.
15, 6, 15, 15 yaşındayız oyunda.
No. All right then, tough guy. Kill me.
Öldür beni diyoruz. Az önce tehdit etti bizi.
You know what, kid? I like your You got guts.
Seni öldürürüm diye.
I was on that ridge in Korea watching my buddies get killed by friendly fire.
Hı hı.
I could have used somebody like you.
Yeah? Thanks.
Arkadaşlar ara sahnelerde sessiz kalabilirim biraz çünkü İngilizcem hiç yok neredeyse. Siz anlayın diye susuyor olacağım arada bir.
Special army stuff.
Cool.
Just get me a part for my radio and I'll show you what the army taught me.
What, like how to get shot by your own side?
Adam eski askermiş. Bizden bir iyilik istedi. O iyiliğin karşılığında bize hareketler öğretecekmiş. Yani askeriyede öğrendiği dövüş hareketlerini öğretecekmiş. Onun için bizden transistör adında bir alet istiyor. Radyo herhalde. Radyo parçası. <coughs> Onu şimdi almaya gidiyoruz arkadaşlar. Selam beyler, beni hiç aldırmayın. Ben burada gezen bir manyağım. Hani aldırmayın işte. Ben burada geziyorum. Ben okulun pis tarafında gezmeyi seviyorum. <laughs> Evet. Hangi manyak çatıya bir radyo parçası koyar bilmiyorum. Olsun, alalım abi.
Stuff lying around everywhere.
Sakin ol Jimmy. Düşsen ölürsün yani. Yeah, şekil binişten sonra gidiyoruz. Tekrar selam. Sus lan. Döverim seni. Ağzını burnunu kırarım. Manyak ya. Neyse. Evet. Lan. Öküz müsün lan sen? Lan bırak beni, bırak ha. Sen bana vurdun ha. Bak sen ağzını yüzünü dağıtırım. Ağzını yüzünü dağıtırım. Ağzını yüzünü. Tamam, yeterince dayak yedim, ben gidiyorum. <laughs> Dersini çaldı. Beni bu adam korur. Heh, koru beni. Al radyon.
Kid, you're one of the good ones.
Öğretiyor şimdi hareketi. Duralım şimdi. Bam. Aparkat. Aparkat. Tamam. <laughs>
Don't forget to bring me a transistor when you...
He, getiririm tabi. Bulursam getiririm. Oyunda kim bilir nereye kadar nereye sıkmışlar o transistörleri. Dersin aga. Evet, tam ettiğim gibi beden eğitimi. Öğretmen mi ki lan? Oğlum bu oyundaki sorun bu işte. Öğretmen ihtiyacı olduğu oyunda bulamazsınız. İhtiyacı olmadığı zaman böyle olamaz. Ya da spawn oldular. Yakala beni. Lan! Dövdüm lan sen manyak herif. Ha, tamam, amacım buydu. Niye? Derse hızlı gidebilmek için. Ya ezan okunuyor. Geldik derse. Sus lan, küfretti. Bastı dedi. Küfür müydü o? Bilmiyorum. Hakaret etti işte. Geldim. Hocam. Dövüş yapacağız değil mi? Dövüş. Güreş yapacağız değil mi? Dövüş. Güreş kostümleri bunlar.
A duel you will have, foul villain!
Ya da pehlivanız biz. Gel buraya. <laughs> Al. Kapatırım sana. Yok. Kalk ayağa. Sen. Ne bana ha? Geber. Gel. Ortaya gel ortaya.
You don't want to touch me.
Al lan diz atarım sana. Gel gel.
Please, I am not my esteem fall any lower.
Sen folsun lan. Gel gel.
Hey, slow down! I shall name thee!
Al lan. Kalk ayağa kalk. Güm. Kalk. Burnunu kırdım. Saçmalıyorum. Ses niye bir anda geçti derece azaldı? Bitti. Bu görevi de hallettik. Şimdi görev yapalım yine arkadaşlar. Var ise eğer. Ki vardır, muhakkak vardır. İki ders bir görev yaptık. Bir görev de yapsak eşitleyeceğiz. Şu an video 11 dakika olmuş bile. Son bir görev de yapıp videoyu bitirelim. Bu oyunu çekmemin sebebi de yorumlara en son attığım videonun altına yorumlara yazmışsınız. En son attığım video hangisi şu an bilmiyorum. Hani en son paylaştığım Five Nights at Freddy's videosunun altına yazmışsınız. Bu videosu gelecek mi, ne zaman gelecek gibisinden. Gelecek dedim ve çekiyorum. Şu an. Yani en kısa zamanda gelecek dedim ve şu an çekiyorum. Bakalım bunu ne zaman atacağım. Muhtemelen bu gece, muhtemelen unutmazsam, aklımdan çıkmazsa bu gece atmayı planlıyorum. Neyse. Kızlar yurdunun orada görev var. Gidip onu yapalım. İçeride. İçeri gireceğiz yani değil mi? Evet, yapacağımız bir şey yok. Selamünaleyküm. Tamam.
Give it back!
Or what?
Or both. Just give it back!
Are you threatening me, Metal Mouth?
No, just give it back. You can't just steal things from me.
Unfortunately for you, my pig ugly friend, that is exactly what I can do. In fact, I can do anything I like in this place. Anything at all. Ciao, Spotty.
Give it back.
And you should stay out of the girls' dorm, you little perv. I see you undressing me with your eyes. Sicko.
You wish.
Please, will you help me?
Do I have to?
Yes, it's vital. She's stolen my lab notes. Now I'm gonna fail chemistry and I'll never get into med school. Now I won't find a cure for cancer. Basically, the future of the whole world rests on those notes.
What's in it for me?
Well, if you get them back, I'll kiss you.
Oh, that's okay.
<laughs>
Well, okay, but if you don't, I'll tell the whole school you're some kind of sad sicko who spies on girls getting changed in their dorm.
Relax. One set of lab notes coming up.
Tamam. Şimdi gördüğünüz üzere notlarını çalmış. O notları alacağız.
Hey, Gary, I need to get something from Mandy's locker. I'm not surprised. You know, you should put a stink bomb in there. It'd be funny. Get one
Ya ilk az önce yanımızda ilk aşkımız geçti. <laughs> İlk bir izleyen bilir arkadaşlar. Neyse. Şimdi ne yapacağız biz bilmiyorum.
You really want
Elimde benim var mı koku bombası? Yok. Koku bombasına ihtiyacımız olacak arkadaşlar bu görevde. Çünkü koku bombasıyla bir işimiz olacak. Onun için gidiyoruz nerdlerin olduğu yere.
I am very.
Çekil lan. <laughs> Oradan koku bombasını alacağız arkadaşlar. Şimdi. Bunda var herhalde. Para vereceğim sana.
I will serve in return something.
Al.
Huh? All right, take it. Oh, we'll be best.
Ver şimdi bombayı.
And thus our transaction concludes.
Eyvallah. Görüşürüz. Şimdi gidiyoruz spor salonuna oyunda. Evet, oyunda. Spor salonuna gideceğiz. Orada kızın dolabını bulup şifresini kırıp dolabın içine koku bombasını yerleştirip görevi bitireceğiz yani. Çekil lan. Çekil yolumdan. Bir bela geliyor. Adı da Jimmy Hopkins. Buga giren, hem de buga giren Jimmy Hopkins. Evet. Daha tehlikeli. <laughs> Evet. Görevimizin ortasındayız. Buraya gizlenelim de. Niyesini biraz anlayacaksınız. Şşş, ben yokum burada. Ben aslında yokum burada. Git buradan. Git buradan, ben yokum. Git. Hoca da geldi. Bakıyor biri var mı diye. Sapık mısın lan sen? Ben görev için buradayım.
Şimdi buga girme lütfen. Buga girecek zaman değil yani. Arkadaşlar bu görevi bu şekilde daha kolay halledebilirsiniz. Yani illa riske girmeyin. Hoca gittikten sonra şey yapın. Ay daha yanlış yaptık ilk başta. Baştan yapıyoruz yani lanet olsun. Ha, açtım. Aldık notları, içine bombayı yerleştirdik, kapattık kapıyı. Bir şey aldım. Bağırma. Merhaba hocam. Hiç karışmıyor arkadaşlar. Bunlar benim ağzıma sıçar muhtemelen. Hepsi kaslı kaslı tipsiz bir ton sporcu. Gidelim bu notu verip, notu değil aslında kızın notlarını verip ya da not muydu, aşk mektupları mı neydi onları verip görev videoyu da bitirelim, görevi de bitirelim. Çocuğa niye vurdun lan sen? He? Seni döverim lan. Ya git buradan ha. Lan kafa atarım, bunu yeni öğrendim bak. Hoca öğretti bana. Seni döveceğim lan. Kafa atarım sana. Kafaya. Düz atarım bir de. Böyle kalırsın işte. <laughs> Zorba resmen ya. <laughs> Neyse bunu notları verelim ve bitirelim görevi. Hadi. Koş şimdi. Koş. Tamamdır, geldik. <clears throat> Notları da verdik. Not diyorum ben buna, not diyeceğim. Wonderful neydi lan? Tamam. Kiss me oldu. Kiss oldu, bizi öptü. Evet. You pass it. Sus hoca. Zat. <laughs> Kaç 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 kaç. Tutsa sikecek gibi geliyor. Tutsa sikecek gibi geliyor. Kaç. Nasıl geldin? O girebiliyor muymuş lan bunlar buralara? Girebiliyormuş demek ki. Neyse. Burada bir şeyler yapalım. Ben zeki bir öğrenciyim. Yap, ne yapacağım? Ne yaptık abi? Zekamız, yani şu an tüm zekamızı dinamit yapmak için mi kullandık? Niye? Yıkacağım buraları. Dağıtacağım buraya lan. Mal biz, neyse tamam. Kaydedip çıkalım oyundan.
Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Facebook, YouTube, Instagram gibi yerlerden ulaşabilirsiniz. O gibi yerlerden videomu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize unutmayın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Like atın, ne bileyim, yorum atın. Her türlü görüşte bulunabilirsiniz. Hoşça kalın.